Selamünaleyküm arkadaşlar. Ahmet Tosun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi dördün son videosunu çekiyoruz. Yarın yeni bir yıla başlıyoruz. iki bin yirmi beş bize ne getirecek ne götürecek bilmiyoruz. Umarım herkesin dileği neyse gerçek olur fazlasıyla. Öyle hani dilek tuttunuz o olsun değil, daha fazlası olsun inşallah. Her şeyin güzeli sizlerle olsun, bizlerle olsun. Bakalım, bizim de kendimize göre düşüncelerimiz, planlarımız var. Dileklerimiz de var tabii ki. Ama olur mu olmaz mı? <laughs> Bunları iki bin yirmi beşte hep beraber göreceğiz. Bu arada geçen, e, kısa videoda attığım Cice Koşin horozumuz. İlk defa diğerlerinin arasına çıkardım. <clears throat> Tabii bizim diğer horoz da içeride kapalı. Çünkü biraz, e, <laughs> didişecek gibi duruyorlar. Normaldir. Kendi çöplüğüne farklı bir horoz geldi. Zaten havalar yağışlı arkadaşlar. Bu havalarda normalde tavukları çıkarmamak gerekir ama işte dayanamıyorum ben. İçeride kapalı kalıyorlar. Şöyle çıksınlar, dolaşsınlar, biraz hava alsınlar. Sonrasında tekrar yerlere, yerlerine. Bakın böyle <clears throat> kümese yabancı bir, e, tavuk ya da horoz geldiğinde diğerleri zaten merak ediyor. Kim? Neci? <laughs> Niye burada? Tavuklar bile hani şu anda bu horozu, e, şey olarak görmüyor. Horoz olarak görmüyor. Merak ediyorlar. Ne acaba bu diye. Bakın. Tedirgin tedirgin yaklaşıyorlar yani ona. Hatta şu beyaz kafa tutabilir şu anda. Oğlum sen de boyundan büyüklere gitme ya. Senin yaşın orada ileride. Brahma'ya dikleniyor, şey yapıyor. Onlar sana göre değil. Senin klasmanın orada. Bu Hint tavuğumuz da sanırım gurk olacak. Gurklayıp duruyor. Bu mevsimde de gurk olunmaz ya. Olmayın yani.
Dün pazardan <clears throat> e, yeşillik almıştım ben bunları. Böyle ara ara veriyorum. Malum kış ayı olduğu için dışarıda pek e, yiyecek yeşillik bulamıyoruz. O yüzden bu şekilde pazarlardan e, hiç olmazsa çöpe gideceğini biz alıyoruz. Bir işe yaramış oluyor. Değişik bir şey yapıp acaba <laughs> gece e, yılbaşını tavuklarla mı geçirsek? İçeriye bir led döşeriz. Böyle bir parti düzenleriz. Şaka tabii ki. Bu arada geçen günkü videomuzda yumurta verimine etkisinden bahsetmiştik. Ekmek vesaire vermemizin. Görüyorsunuz. Bugün dört tane yumurtamız var. Bu şekilde günlük üç tane, dört tane, yani ortalama bu şekilde devam ediyor şu anda. Daha iyi olacaktır çünkü yumurtlama adayı tavuğumuz çok. on iki tane yumurtlayacak tavuğumuz var. Bakın az önce demiştim ya, Hint tavuğu gurk olacak. Gurkluyor diye. Hareketlerini kendiniz de görebiliyorsunuz. Bu mevsimde bile gurk olabiliyor bu hayvanlar. Yatarsa da yatırırız da şu arkadaş yumurtlasaydı bunun civcivlerinden çıkartırdık. Bu daha yumurtlamadı. Horozu geldi. Şimdiden sonra yumurtlar diye umut ediyoruz. Belki de ona kahırlanıyordu. <laughs> Yalnız olduğu için yumurtlamıyordu. Aslında Brahmalarımız da vardı arkadaşlar bizim horoz olarak. <clears throat> Ama bilmiyorum biz mi bakamıyoruz? Ee, Afyon'un şartlarında daha korunaklı, daha e, böyle sıcak bir ortam var arıyor kümes olarak. Çözemedim ben onu. Horozlarımızı hep kaybettik. Sadece bu tavuğumuz kaldı. O da tek başına e, dursun. Şu anda e, Brahma alacak finansal <laughs> gücüm yok. O yüzden ondan aldığımız yumurtaları da kırma olarak büyütürüz. Zaten <clears throat> videolarda görüyorsunuz. Horoz olmayan e, tavuğu orijinal civcivleri diye kimseye reklam yapamayız.
Kırma olacak onun yavruları da. Hatta onun bir yavrusu vardı da şu anda nerede? Şu civcivin kardeşiydi. Hatırlarsınız belki. Bir önceki videolarda vardı. Onun civciviydi. Ama maalesef onu da kaybettik. Ne kadar ilaç da versek, ne bileyim takviyelerde de bulunsak kaybedeceğimizi kaybediyoruz arkadaşlar. Onun önüne geçemiyoruz. Ama görüyorsunuz tavuklarda herhangi bir e, rahatsızlık, böyle puskunluk, göz sulanması vesaire yok. Şu anda hepsi sağlıklı görünüyor. İnşallah da öyle kalır. Maşallah demeyi unutmayın. Deliriyor içeride, deliriyor. Onu çıkarmadım ya. Git kız. Kocanla yan yana görelim seni. Sen illa bana niye geliyorsun acaba? Git şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar hava ısınsın. Şuraya yeni kümesimizi yapacağız. Şu bölgeye. Şuradaki tahtalar artı şu yan tarafta da bir şeyler biriktirdik. Bunlarla ve aşağıda e, metal profiller var. Onlarla buraya, şu bölgeye göstereyim bir saniye. Şuradan, şu taştan şuraya, buradan böyle şuraya kadar. Kaç metredir ki orası? Tahminen dörde iki falan oluyor herhalde. Yani oradan gelip hani dört metre iki metre vardır. Rahat vardır. Buraya güzel bir kafes yapacağız. Yüksekliği de işte bu kümesten yüksek olacak. O kesin. Bunu hata yaptık zamanında. Biraz aceleye getirdik. Biraz daha yüksek olsaydı en azından Şu boylarda olsaydı içine daha rahat girip çıkabilirdik. Sizin de aklınızda bulunsun, öyle kümes yaparken işte kümes olsun düşüncesiyle yapmayın. Yüksek yapın, geniş yapın. Çünkü sonrasında o şekilde yapmadığınızda pişman olabiliyorsunuz. Buralarda da bizim işte minik bahçelerimiz var. Küçük küçük. Buraya çilek almıştık. Birçoğu öldü. Ama e, dört tane mi beş tane mi var hala. Yaza yeniden köklerinden büyür diye düşünüyorum. Burada da annemin ektiği tere, işte marul, onlar var. Hafif hafif yeşerdi ama daha büyüyemediler. Burada pırasamız var. Kışlık pırasamız. Artık Ocak geldi. Yarın Ocak ayındayız. Burayı da şurayı şu şekilde çimlendireceğiz. Bulabilirsek yonca, işte ne bileyim o tarz e, otlarla burayı yeşillendirmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Olur diye umut ediyorum. Çünkü e, yeşillik tavuk besliyorsanız ihtiyaç arkadaşlar. Yaza burası ne kadar kendisinden yeşillense de yeterli gelmiyor. Çünkü tavuklar için burası üç dört günlük. üç dört günde komple burayı bitiriyorlar. Diğer tarafta da var alan ama orası bize ait olmadığı için oraya herhangi bir yeşil, yeşillendirme vesaire yapmamız doğru değil. Orası kendiliğinden yeşillendiği kadar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yılın son videosunu sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Yeni yılda kimin ne dileği varsa kat ve kat fazlası ona gelsin. Onunla birlikte olsun. Bizim de dileklerimiz umarım gerçek olur. Umarım YouTube kanalımız ee, çabucak büyür. <laughs> Çabucak ee, abone sayımız çoğalır. Sizlerin de yorumlarıyla Bizlere destek vermenizi istiyoruz. Unutmayın. Video bittikten sonra ya da videoyu izlerken en azından fikirlerinizi, düşüncelerinizi, neyi nasıl yaptığımızı, hani biz her şeyi doğru yapıyoruz diye bir şey yok. Bizim de yanlış yaptığımız birçok şey vardır. Sizlerin kendi kümeslerinde yaptığı, yapmak istediği, işte denemek istediği ama deneyemediği şeyleri bizlere yorum olarak, e, söyleyin. Biz onları kendi kümeslerimize de entegre edelim. En azından siz deneyemiyorsanız biz deneyelim. Bir şekilde sizlerin desteğini istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. <clears throat> Bu videonun da sonuna gelelim. Dediğim gibi herkese mutlu bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.